Bak, dışarıya iyi bak. Haris'in yaptıklarını görüyorsun Layla.
Bu beni üzmüyor mu sanıyorsunuz? Ama onun bana olan sevgisine inanmadıktan sonra nasıl onunla yeniden birlikte olabilirim? Seni seviyor gerçekten. Ayaklarıma kapandı. Başımdan aşağı güller yağdırdı. Demek sana bunları yaptı öyle mi? Ya beni sen sandığı için yaptı.
Hadi ama Layla, inadından vazgeç ve onu bağışla. Yoksa hepimizin sonu gelecek.
Kulina!
Ay!
Kulina! Yalvarırım beni affet. Bu Haris çok gıcık ya. Benim düşler ülkesinde yaşamamı istiyor. Dünyaya gitmeme izin vermeyecek.
Ah.
Aa, Layla, senin ne işin var burada?
Kulina beni zorla buraya getirdi. <laughs> Ne güzel orada eğleniyordum. Hatta Hakan'a bir peri olduğumu bile açıklamıştım. <laughs> Ne?
İşte bu çok komik.
Şoker, kapat çeneni. Zaten hep senin yüzünden başımız derde giriyor.
Benim yüzümden mi?
Evet.
Tüm bunların sorumlusu Haris bir kere. Hadi şu Haris'ten kurtulalım. Bacım. Bacım. Hadi bacım ya. Şu adamı bir tek sen ikna edebilirsin.
Hani o hödüğün, işe yaramazın biriydi? Ne çabuk fikrin değişti. Şimdi ona geri dönmemi mi istiyorsun? <laughs>
Yok canım. Ben onu yakından tanıdıkça ne kadar kibar, romantik, şeker, yakışıklı, muazzam bir beyefendi olduğunu anladım.
İyi ya, onunla kendin evlen öyleyse.
Şoker!
<laughs> Ay, geldi.
Şoker nerede kaldın?
Sevgili Haris, ben de tam senin meziyetlerini sayıyordum.
Layla.
Hiç heveslenme, sana asla geri dönmeyeceğim. Sen nananla mutlu mesut yaşa.
Sence Nana neden hala dönmüyor?
Haris'le Layla'yı birlikte olmaya ikna edemediler mi acaba?
Herhalde.
Gece yarısının olmasına az kaldı. Babamın başındaki bela ortadan kalkacak hiç olmazsa.
Çocuklar, uyumadınız mı daha?
Uyku tutmadı.
Babacığım, ben seni çok seviyorum.
Ben de. İkiniz benim her şeyimsiniz. Canlarım benim, çitlenbiyim, kokarcam.
Babacığım, bize masal okur musun?
Tabii yavrum.
Ah, duydun değil mi? Bana ne dediğini duydun değil mi? Bana geri dönmeyecekmiş. Aman ben de bayılıyordum sana sanki. 12 gül için bitirdin evliliğimizi. Yuvamızı yıktın. Hain kadın!
Haris, biraz sakinleş lütfen.
Hayır! Sakinleşemem. Kudurmak üzereyim. Komutanlar! Her yeri yakıp yok edin!
Sakinleş Haris lütfen. Bence Layla seni çok seviyor. Komutanlar, ikinci bir emre kadar durun bakalım. Sonra yakın yıkın ne yaparsanız yapın. Ay.
Ben nereden bileyim geleneklere göre evlilik yıl dönümünde 12 gül alınacağını? Bilsem almaz mıydım?
Tabii canım, almaz mısın? Ay şu kadınlar da cins oluyorlar yani. Ay, şu Layla da var ya, çok güzel bir peri. Ay.
Güzel değil mi?
Güzel de laf mı? Bir içim su.
Ama ona çok kızgınım. Hem dünyadaki o adama gittiğini söylemedin mi? Ondan intikam almak için ben de Nana ile evleneceğim. Görür gününü o.
Ama o seni Nana ile birlikte sandığı için yaptı bunu Haris.
Olsun. Yine de gitmemeliydi. Çabuk. Çabuk bana Nana'yı çağır. Çabuk.
İyi de Nana'yla yaşanılır mı be kardeşim?
Niye?
Bir kere ayakları kokuyor. Ha.
Ya.
Sonra çok horlar. Tükürer.
Deme.
Dedim bile. Daha da fenası 12'den sonra bez bebek oluyor.
Ah, bu olmadı işte.
Ha ha ya iyisi mi? Gel biz bu Layla'nın gönlünü almanın bir yolunu bulalım. Ha ha ha.
Sen Hakan'la dünyada yaşayarak mutlu olacağını mı sanıyorsun? Neden olmasın? Kibar biri. Hiç de değil. O bencilin tekidir. Kendinden başka kimseyi de düşünmez. Neden? Çocuklarıyla arası gayet iyi işte değil. Onlardan nefret eder. Her gece onları döver. Korkunç cezalar verir. Hı hı.
Yemek bitti neredeyse. Ekmek nerede kaldı çocuklar?
Peki ya yaşlı kadın? Onu çok seviyor gibiydi. Yok.
Makbuş! Bu yemekleri neden sen yapmadın?
Bebe, ben Makbuş'a yardım edeyim.
Ben de Yağmur'a yardım edeyim.
Özel günlerde çiçek almayı unutmadığını söyledi. <laughs> Sen öyle san. Kısa bir süre flört ve nişanlık dönemi yaşadım Hakan'la. Bana bir tek çiçek bile almadı. İşte bu kesinlikle bağışlanamaz.
Haris'in orduları bir süreliğine ara verdiler herhalde.
İyi.
Ama biraz sonra yine yakıp yıkmaya başlarlar. Hadi kızım inat etme.
Hı. Hı hı.
Haris'le bir kez olsun konuşmayı dene.
Ona bir şans ver Layla. Gerçekten onun gözlerinde sana olan derin aşkı gördüm. Bana inan.
Ha söyle.
Onun taş kalbini zamanında yumuşatan sen değil miydin?
Herkes ikinci bir şansı hak eder kızım. İnan bana. Ben bir aşk kadınıyım ve her defasında mutlaka ikinci şansı vermişimdir.
Hı hı.
Hadi beni dinle.
Hı.
Sanki bombardıman durdu değil mi?
Galiba.
Belki de Haris burayı ele geçirmekten vazgeçmiştir ha?
Ordularını çekti mi sizce? Hiç sanmam. Çok acımasız biri o.
Belki de Kulina dünyadan gelip onu ikna etti.
Umarım.
Ha?
Hadi Şoker, biz kumruları yalnız bırakalım da konuşsunlar. Hadi hadi.
Ne oldu?
Gel. Gel.
Demek beni artık sevmiyorsun. Demek artık beni istemiyorsun. Peki. Öyleyse yanıt vermemeni hayır olarak anlıyorum Layla. Sana son olarak şunu söylemeliyim. Sen bana yeryüzündeki en güzel şeyi öğretmiştin. Sevgiyi. Hiç tatmadığım bir duyguyu tatmamı sağlamıştın. Madem artık elimden sevgimi alıyorsun, benim de artık yaşamamın bir anlamı yok. Biliyorsun, bunu topuğuma saplarsan, Düşler ülkesinin 7. katına giderim ve bir daha asla geri gelmem. Hadi, yok et beni. Senin sevginden mahrum yaşamaktansa bunu yap daha iyi Layla. Allah.
Bak.
Haris, aşkım benim. Seni her şeyden çok seviyorum.
Aşkım benim. Biricik prensesim benim. Sevgilim.
Ah, çok romantik.
Darısı başıma. Umarım ben de günün birinde Hakan'la böyle bir mutluluğu yakalarım.
Gece yarısı olmak üzere Nana.
Hakan umarım iyidir. Bez bebeğe dönüşmeden önce o iyi mi diye bakmalıyım. Görüşürüz, seni seviyorum.
Görüşürüz ben de. Ah, umarım bir ömür boyu mutlu olursunuz.
Ay ne güzel değil mi?
Ver silahını ver.
Hadi güle güle. <laughs> Güle güle.
Oh. Ay kurtulduk sonunda.
Oh.
Ha. Evet, gelelim sana taş kafa.
Kulina, bak ben ama dur bir dakika. Bu sevgi dolu dünyada bana öyle gözlerini belertip bakman yanlış ama.
Çok yanlış değil mi?
Evet.
Gör bakalım yanlışı.
Biraz böyle kal. Belki sevginin ne olduğunu anlarsın sersem kafa.
Kulina, Kulina. Ama gerçekten ayıp oluyor bak. Love you Kulina, I love you Kulina.
Orduları geri çekiyoruz. Savaş yok artık. Savaş yok. Beni Layla'mla buluşturdunuz. Bundan sonra en iyi dostumsun Kulina.
Bakın çocuklar, size küçük bir nasihat. Evliliğinizi sevgi ve saygıyla yaşayın. Sorunlarınızı sadece konuşarak ve dinleyerek çözebilirsiniz. Asla ve asla küçük şeyler için birbirinizin kalbini kırmayın.
Bu ayrılık bize iyi bir ders oldu zaten.
Bundan sonra şımarıklık yapmayacağım, söz veriyorum.
Seni çok seviyorum canım perim.
Ben de seni.
Ah ne kadar güzel.
Gidelim mi?
Hı.
<laughs>
Ay ne kadar romantik.
Her şey normal görünüyor. Hı?
Nana, sen yatmamış mıydın?
Uyku tutmadı.
Aha! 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 Az daha düşüyordum.
Ya ucuz atlattın.
Nana sen bir peri misin?
<laughs> Beni peri gibi gördüğün için teşekkür ederim.
Yok gerçekten bana doğruyu söyle. Kimseye söylemem. Sen peri misin?
Hakan, gerçekten çok şakacısın. Nihayet. Ah. İyi geceler.